Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deadmau5'in sunucusuna girdim. Kurallar: bir onlar sana onlardan sonra onlara onlardan konserlerinizi etmesi zorunlu, sadece kimseden bir şey çalma dedim. Şimdi dur, 6 tane can hakkı var. Deadmau5'in evine gitmek yasaktır. Ev patlatmak yasaktır. Sunucuda lanlı konuşmak yasaktır. Banlanırsınız. Nasıl evlere izinsiz girmeyin. Konser alanı zamanında yetişin. Yazıyor. Ha, Boralo. Bro, ben bu sunucuya video çekmek için geldim ve çektim. Hem dedim çektim ama arkadaşım öldü ve onlardan intikam aldım. Teo'yu hepsini öldürdüm ve deadmau5'in Redma 5 olduğunu öğrendim. Son. Oha lan. deadmau5 Redma 5 mi yoksa? Ya Boralo yalan atıyor oğlum. Redma 5. Redma 5. Bu sunucuya girerken bunları göreceğimden emin değilim. Hem hazır sunucunun başından sın hemen oyundan çık, ilerisi çok tehlikeli ve buradan ayrılmanı tavsiye ederim, git buradan. Son. Teo. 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 O çok korkunç birisiydi. Bu sunucuya gece 3'te girdim ve sunucuda gezdim. Dedim bir anda o geldi. Dedim abi ve kızgın halindeydi. Ona sordum ki ne oldu dedim abi de o da seni ilgilendirmez dedi. İkinci gün Teo dedi bitti artık. Yok, yoruldum hem kötü ikizimle uğraşmaktan hem sunucudan, bu yüzden elveda Teo dedi ve beni öldürdü. Ah be. Ah. Teo. Redma 5. Deadmau5. Evime gel. Evimde sana hediye yaptım. Lütfen gel. Koordinat, evimin koordinatı. Arkadaşlar koordinat hemen şurada. Şu binanın arkasında. Orada bir şey var. Kılıç var. Kılıç var. Helal etsin. Kaldı. Arkadaşlar burada bir tane mağara var. Mağarada ana demir, altın, elmas, demir, redstone, elmas, elmas, lapis, lapis, elmas, redstone, altın, demir. Of dolu lan. Arkadaşlar konser alanının parasını oradan çıkartabilirsem. Of nasıl bir yer acaba burası? Hiç bilmiyorum.
Ana çat. Ben de kemik kılıcı vardı. Arkadaşlar büyüttüm. Hemen. Yok ki. Bunu da şuraya bir at. Arkadaşlar bu arada benim şeyim var. Deri kask. Arkadaşlar şunu tekrardan bir şuraya bir at. Kemik tozunu da bir yukarı şuraya bir koy. Sonra bunu al buraya koy. Yerine. Sonra gel buraya şey yap. Metal kılıç. Aa. Ne olsun? Bak arkadaşlar burada şey var. Burada kesinlikle gerçek var şu anda. Dedim abi şey aldığım hediye. Aa. Çok iyi bir şarkı.
Oo, güzel. Şarkı güzelmiş. Teo! Kaç! Teo! Teo! Lan Teo! Teo'nun orada ne işi vardı? Lan ne işi vardı o Teo'nun orada? Kaç. Görmeden kaç. Şuraya şunu şuraya koy. Ah. Şuraya git. Burada ne var? Sandık odası. Güzel. Şunu şuraya koydum. Arkadaşlar ben şimdi kural ihlali yemiş olabilir miyim? Çünkü şeyi kaçırmak yasaktı ya. Çalmak. Ama çaldım mı lan acaba ben? Arkadaşlar şunu bir sana yapayım. Ya. Yağmuru kaldırayım. Ben yağmurla oynayamıyorum arkadaşlar o yüzden. Hı? Yani, madene gittik, oraya gittik. Kaç dakika olmuş? 7 dakika. Var, şuralara gideceğim. Aa, burada bir daha var. Dağın üstüne çıksam mı? Pua. Havalı karate hareketlerimiz. Hadi gel. Oğlum ya bir çıkamadım. Adanalı'yız. Allah'ın adamıyız koçum. Konser alanı. Tutma haber. Tutma haber. Kanala abone olup like atıp 5 like'da devamı gelecek. Bay bay. 64 abone olalım. Bay bay.